Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf kesirler konusu ile ilgili etkinlikler yapacağız. Evet sevgili çocuklar, birinci etkinliğimizden başlayalım. bir. Ekmeklerin altındaki kutucuklara uygun ifadeleri yazalım. Şimdi sevgili çocuklar, bu etkinliğimizde üç tane ekmek vermiş ve bu ekmeklerin bütün mü, yarım mı yoksa çeyrek mi olduklarını altlarındaki kutucuklara yazmamızı istemiş. Şimdi birinci resimdeki ekmeğe baktığımızda sevgili çocuklar hiçbir parçaya ayrılmadığını görüyoruz. Hiçbir parçaya ayrılmayan ekmek nedir sevgili çocuklar? Bir bütündür. Hemen buraya bütün diye yazalım. İkinci görseldeki ekmeğimiz sevgili çocuklar bir yarımdır. Üçüncü ve sonuncu görselimizdeki ekmek ise sevgili çocuklar, bakın hemen hemen baktığımız zaman yarımın da yarısıdır. E, yarımın yarısına da ne denir sevgili çocuklar? Çeyrek denir. Evet sevgili çocuklar, böylelikle birinci etkinliğimizi bitirmiş olduk. İkinci etkinliğe geçtik sevgili çocuklar. Ne diyor? Verilen bilgi doğruysa cümlenin sonuna D, yanlışsa Y işareti koyalım. Evet sevgili çocuklar, bu etkinlikte de dört tane bilgi vermiş ve bu bilgiler doğruysa demiş D işareti, yanlışsa Y işareti koyalım demiş. Şimdi birinci cümlemiz ne diyor? Bir bütün iki yarım eder diyor. Bu ifademiz sevgili çocuklar doğrudur. Bir bütün iki tane yarım eder. Dolayısıyla birinci cümlemizin başına D harfini koyuyoruz. İkinci cümlemiz ne diyor? İki çeyrek bir bütün eder diyor. Sevgili çocuklar, bu ifade yanlıştır. İki çeyrek bir bütün değil bir yarım eder sevgili çocuklar. Dolayısıyla ikinci cümlemizin başına Y harfini koyuyoruz. Üçüncü cümlemiz sevgili çocuklar, bir yarım üç çeyrek eder. Sevgili çocuklar, bu ifadede yanlıştır. Bir yarım sevgili çocuklar üç çeyrek değil iki çeyrek eder. Dolayısıyla bu ifademizin sonuna da Y harfini koyuyoruz. Dördüncü ve son cümlemiz sevgili çocuklar, bir yarım iki çeyrek eder. Sevgili çocuklar, bu ifademiz doğrudur. Bir yarımın içerisinde iki tane çeyrek vardır. Dolayısıyla bu ifademizin başına D harfini koyuyoruz. Böylelikle ikinci etkinliğimizi de bitirmiş olduk.
Evet sevgili çocuklar, üçüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor üçüncü etkinliğimizde? Tahtaların karşılarına uygun ifadeleri yazalım diyor. Sevgili çocuklar, bu etkinliğimizde de üç tane tahta vermiş ve bu tahtaların karşısına bütün mü, çeyrek mi yoksa yarım mı olduklarını yazmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar bakın, birinci tahtamız bir bütündür. Bundan dolayı onun karşısına bütün yazalım. İkinci tahtamız sevgili çocuklar bakın bütünün tam yarısıdır. Bundan dolayı yarım deriz. Üçüncü ve son tahtamız ise sevgili çocuklar bakın en büyük tahtanın dörtte biri kadardır. Bundan dolayı üçüncü tahtamızda bir çeyrektir. Evet sevgili çocuklar, böylelikle üçüncü etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Evet sevgili çocuklar, dördüncü etkinliğimize geçtik. Ne diyor dördüncü etkinlikte? Aşağıdaki şekillerin ne kadarının boyandığını altlarına yazalım. Evet sevgili çocuklar, bu etkinlikte de üç tane belirli kısımları boyanmış şekil vermiş ve bunların kaçta kaçının boyandığını bulmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar, birinci şeklimiz bakın dört kısımdan oluşmuş. iki, üç, dört. dört parçadan sadece bakın dikkat edin bir parçası boyanmış. Bundan dolayı bakın dört tanenin bir tanesi olduğu için bu çeyrektir. Çünkü çeyrek bir bütünün dörtte biridir sevgili çocuklar. İkinci görselimiz sevgili çocuklar bakın bu da bir, iki, üç, dört parçadan oluşmuş ve bakın dikkat edin tam iki tanesi boyanmış, yani yarısı sevgili çocuklar. Dolayısıyla ikinci şeklimiz yarımdır. Üçüncü ve son şeklimiz sevgili çocuklar bakın bir, iki, üç, dört. dört parçadan oluşmuş sevgili çocuklar ve dördü de boyalı. Yani tamamı boyalıdır. Ondan dolayı da üçüncü şeklimiz nedir? Bir bütündür sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, böylelikle dördüncü etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Beşinci etkinliğimize geçtik sevgili çocuklar. Ne diyor beşinci etkinliğimizde? Aşağıdaki kesir ifadelerini şekil üzerinde göstererek çizelim. Evet sevgili çocuklar, bu etkinlikte üç tane boş e, şekil vermiş ve altlarına da kesirler yazmış ve bu şekilleri kesirlere, verilen kesirlere göre boyamamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar bakın birinci Şekilde ne diyor? Çeyrek. Yani bunun diyor çeyreğini bulun diyor. Çeyrek sevgili çocuklar neydi? Dörtte birdi. Ondan dolayı bakın birinci şeklimizin dörtte birini boyuyoruz. İkinci şeklimizde bizden ne istiyor sevgili çocuklar? Yarım. Yani hemen hemen bakın burası sevgili çocuklar. Burayı da boyayarak yarım oluşturmuş oluyoruz. Üçüncü ve son şeklimiz sevgili çocuklar bir bütün. Bütün de ne demekti sevgili çocuklar? Tamamı. Tamamı dediği için sevgili çocuklar biz bu daire şeklindeki cismin tamamını boyuyoruz sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, böylelikle beşinci etkinliğimizi de bitirmiş. Evet sevgili çocuklar, altıncı etkinliğimize geçtik. Ne diyor altıncı etkinliğimizde? Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de üç tane şekil vermiş ve bu şekillerin yarısını boyamamızı istemiş. Hemen birinci şekilden başlayalım. Bakın yarısını da tam ortadan çizmiş. Hemen şöyle yarısını da boyayıp birinci şeklimizi bitirmiş olalım. Evet, ikinci şeklimize geçelim. Bir üçgen şekli vermiş sevgili çocuklar. Bunun da hemen yarısı bakın. Tam ortadan çizdiği kısım. Burayı da boyayarak ikinci şeklimizi de yarısını boyamış olalım. Üçüncü ve son şeklimiz sevgili çocuklar. Bakın o da tam buradan çizmiş yarısını. Onun da bu şekilde taralı bir kısım oluşturarak yarısını boyamış olalım sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, böylelikle altıncı etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, yedinci etkinliğimize geçtik. Ne diyor yedinci etkinlikte? Aşağıdaki şekillerin çeyreğini boyayalım diyor. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de üç tane şekil vermiş ve bu şekillerin çeyreğini boyamamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar, çeyrek neydi? Çeyrek, çeyrek bir bütünün, bakın bir bütünün dörtte biriydi. Yani dört parçadan bir parçasıydı. Şimdi bakın hepsi, dikkat ederseniz şekiller dört parçadan oluşmuş. Bundan dolayı sevgili çocuklar bakın sadece birini boyayarak biz her şeklin çeyreğini boyamış olacağız.
dört parçadan bir parçayı boyayarak çeyreği boyamış olacağız. Evet, birinci şeklimizi bitirdik. İkinci şeklimiz yine aynı şekilde sevgili çocuklar, bakın bir, iki, üç, dört parçadan oluşmuş ve bu dört parçadan bir tanesini böyle tarayarak diyelim, böyle taralı bir kısım oluşturarak çeyreğini belirtmiş olalım. Üçüncü ve son şeklimiz sevgili çocuklar, bakın yine iki, üç, dört parçadan oluşmuş. Bu da aynı şekilde bir tanesini boyayarak sevgili çocuklar çeyreğini belirtmiş oluyoruz. Ve yedinci etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz sevgili çocuklar. Sekizinci etkinliğimiz sevgili çocuklar, aşağıdaki dört tane yarım karpuzun kaç tane bütün karpuz edeceğini bulalım. Evet sevgili çocuklar, bu etkinlikte dört tane yarım karpuz vermiş ve bu dört tane yarım karpuzun kaç tane bütün karpuz edeceğini bulmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar, bir bütün kaç yarım eşitti sevgili çocuklar? iki yarımı eşitti. O zaman sevgili çocuklar bakın bir, iki. Şimdi bu iki tanesi bir bütüne eşit. Bakın bir bütüne eşit. Bu diğer iki tane yarım da bir bütün eşit. Toplam bir, iki. Kaç tane bütün eder sevgili çocuklar? dört tane yarım. Şöyle yazalım hatta. dört yarım karpuz kaç bütün eder sevgili çocuklar? iki bütün karpuz eder sevgili çocuklar diyelim ve sekizinci etkinliğimizi de burada bitirmiş olalım. Evet sevgili çocuklar, dokuzuncu etkinliğimize geçtik. Ne diyor dokuzuncu etkinlikte? Aşağıdaki üç tane bütün elmanın kaç tane çeyrek elma edeceğini bulalım demiş. Sevgili çocuklar, bu etkinlikte de üç tane bütün elma vermiş ve bu bütün elmaların toplamda kaç tane çeyrek elma edeceğini bulmamızı istemiş. Şimdi sevgili çocuklar, öncelikle hatırlatma adına bir tane bütün elma kaç tane çeyrek elmaya eşitti sevgili çocuklar? dört tane çeyrek elmaya eşitti. O zaman sevgili çocuklar bakın, bir tane bütünde kaç tane çeyrek elma var dedik? dört. İkinci bütünde de aynı şekilde dört tane vardır. Üçüncü bütün elmada da dört tane çeyrek elma vardır. Şimdi üçünü bir topladığımızda toplamda kaç tane çeyrek elma olduğunu buluruz. Bakın dört artı dört sekiz. sekiz artı dört eşittir on iki tane çeyrek elma eder sevgili çocuklar. Hemen yazalım. üç bütün elma ne yapar sevgili çocuklar? on iki çeyrek elma yapar sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, böylelikle dokuzuncu etkinliğimizi de burada bitirmiş olalım. onuncu ve sonuncu etkinliğimiz sevgili çocuklar ne diyor? Aşağıdaki sekiz tane çeyrek portakalın kaç tane yarım portakal edeceğini bulalım diyor. Evet sevgili çocuklar, bu etkinlikte de sekiz tane çeyrek portakal vermiş ve bu çeyrek portakalların kaç tane yarım portakal edeceğini sormuş. Şimdi sevgili çocuklar, öncelikle bir yarım portakal kaç tane çeyreğe eşitti sevgili çocuklar? iki çeyrek portakala eşitti sevgili çocuklar. O zaman şöyle bakın. Bu iki tanesi bir tane yarıma eşit. Bu iki tanesi bir tane yarıma eşit. Bu iki tanesi bir yarım eşit. Bakın bu iki tanesi de bir yarım eşit. Topladığımız zaman sevgili çocuklar bir, iki, üç, dört. Yani sekiz çeyrek portakal sevgili çocuklar dört yarım portakal eder diyoruz ve onuncu etkinliğimizi de sevgili çocuklar burada bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.